Selam, bugün defalarca gittiğim ama gitmekten sıkılmadığım saç bakım terapisine gittik ve on beş aşamalı saç bakım terapisi yaptırdık. Ben arkadaşımla birlikte gittim. Zaten kuaförün içini kafe gibi dizayn ettikleri için yan yana oturup hem sohbetimizi edip hem kahvemizi içip hem de bakım yaptırmak çok keyifliydi. Birlikte güzel vakit geçirmiş olduk. Burada size detaylı bir şekilde yapılan tüm aşamaları anlatmıyorum ama masaj aşamaları benim için gerçekten çok rahatlatıcıydı. Bu tedavilere daha önce tek başıma gitmiştim ama arkadaşla gitmek daha bir keyifli oluyormuş. Saçıma vitaminler, bakımlar ve kremler uygulandı. Toplamda tüm bakımlar iki saat falan sürdü. Ama çalışanlar da bizimle çok fazla sohbet ettiği için zaman nasıl geçtiğini anlamadık gerçekten. Çok keyifliydi. İçerisinin dizaynı zaten çok güzeldi, çok rahatlatıcıydı ve uzun zaman sonra saçlarımı kestirdiğim için yeni bir halimle karşılaşmış olduk. Ölü saçlardan kurtuldum ve daha sağlıklı saçlara kavuştum. Birlikte saç bakımına gitmek istediğiniz arkadaşınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.